Tamam, hep beraber bir, bir, başla, bir. Bir değer. Aynen.
Gökhan Kaya, Erken işlemi yapabilmek için bir dakika bekledi.
iki bin üç yılında beden eğitimi öğretmenim Havva Hoca'nın sayesinde başladım. Okul voleybol takımındaydım. Hokeyi tanıtmaya geldiler. Havva Hoca da bana Gökhan gidebilirsin dedi. iki bin üç kışından beri şu an iki bin yirmi üç yılındayız. yirmi yıldır aralıksız hokeye hizmet ediyorum. Milli sporcuyum. Ayrıca de milli takım antrenörlüğü yapmaktayım. iki bin on beş yılında milli takıma seçildim. Milli takım formasını giydim. Gururla taşıdım milli takım formasını ve milli takım sporculuğu sayesinde üniversiteyi kazandım. Millilik bursu aldım. Millilik bursu benim için çok iyi oldu üniversite yıllarımda. Ee, onun sayesinde de öğretmenlik yapmaktayım şu an hokeyin sayesinde. yedi yıldır da beden eğitimi öğretmenliği yapmaktayım.
Son bir buçuk iki yılda milli takım antrenörlüğü yaptım. U on beş, U on altı ve A milli takım seviyesinde. Amacım hokey sporunu çocuklara sevdirmek. Hokeyi e, çok sevdiğim için benim de amacım, ben kendi milli takım sporcusu oldum. Ben de bu ülke sporuna bir tane milli takım sporcusu yetiştirmek istiyorum. Çocuklarda e, merak duygusunu geliştirmek istiyorum. Çocukları spora yönlendirmek istiyorum. Bunları yapmak için elimden gelenin fazlasını yapıyorum.